Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Audi A üç allstreet ile birlikteyim ve yanımda da Yalın Gülmez var.
Merhaba.
Otomobil içeriklerini takip ediyorsanız zaten kendisini tanıyorsunuzdur. Kim Geçer isminde bir kanalı var.
Es- <laughs> Yalın Gülmez kim geçer lütfen. Yalın Gülmez tire kim geçer?
Bilgisine ve deneyimine en fazla güvendiğim arkadaşlarımdan bir tanesi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne kadar oldu? yirmi yıl mı?
Neredeyse evet. Evet.
Evet, Oto Haber'e geldiğimde ben iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı falan öyle bir şeyler olması lazım.
Evet. Beraber çok yolda kalmışlığımız var. Kumlara saplanmışlığımız var.
<laughs> Meşhur Discovery değil mi ya?
Evet. <laughs> Evet, bugünkü konumuz da A üç allstreet arkadaşlar. A üçte ilk defa böyle bir versiyon görüyoruz.
Audi'nin all'larından bir tanesi. Audi'nin all-road'ları vardı malumunuz eskiden.
Yani evet.
Audi çok enteresan marka değil mi ama? All-road'la yolu açtı. Aslında insanların yerden yüksek arazici bir araç istediğini anladı. Ama S U V akımını da en son takip eden markalardan biri.
<laughs> Doğru.
Yani Q yediye kadar herkes yolunu aldı gitti vesaire. Ama Audi çok takip etmedi. Bu arkadaş da evet, evet, evet.
Ama bir şey diyeceğim. Ondan sonra da bir atılım yaptı. Yani Q yediden sonra Q beşler, Q üçler çok fazla.
Kaç tane S U V var şu anda?
Q ikiden başlıyor.
Q iki, Q üç, Q dört sayması kolay oldu. Daha zor olacak diye bekliyordum ama <laughs> Q beş, Q altı yok.
<laughs>
Q altı yok değil mi hala? Var mı? Q altı yok.
Q altı e-tron.
Q yedi var, Q sekiz var.
Q altı e-tron olarak yok mu?
Var mı? Bayağı bir elektrikli otomobiller biraz karıştırıyor olayı.
<laughs> Bizim de kafamız biraz karışıyor arkadaşlar.
Ama sonuç itibariyle dediğin gibi evet sonradan geldiler ama güzel yol aldılar herhalde.
Evet. Tabii buradaki araç bir S U V değil arkadaşlar. A üçün biraz yükseltilmiş versiyonu, bir crossover. Yani crossover diyebiliriz.
Bir Cross aslında, Egea Cross'un A üç versiyonu <laughs> diyelim.
Evet, yani şimdi tabii <laughs> öyle demek lazım ama.
O turuncu, <laughs> sarı.
Evet, aslında bu tarz araçlar çok var.
Evet.
Yani düşündüğümüz zaman işte Focus'un Active'i var.
Evet.
E, Kia'nın X C D var. Yani daha önce denenmiş bir formül. Audi biraz geç kaldı ama bence proporsiyonları gayet güzel duran bir araç yaratmış. Ne diyorsun?
A üç zaten güzel bir otomobil sonuç itibariyle.
Hı hı.
Ve bence buradaki hem yükseltme ne denir tadında bırakılmış, öyle çok abartılmamış.
Evet.
Hem de gerçekçiye yaklaşmış. Zaten isminden de anlaşılıyor. Allstreet, yani her türlü cadde ortamında var olabilecek bir araç. Kötü zeminli yollar için ya da evet, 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 evet.
Evet, tam bize uygun aslında. Yani İstanbul yollarını düşünürsen ara sokakları falan böyle tümsekleri. Hani bu otomobil bence tam ideal.
Yani bir arazici olma iddiasında değil. Yalandan bir arazici olma iddiasında değil.
Tabii.
Onun yerine mesela şu yan panellerin tam siyah değil onlar değil mi? Benim çok renkten antrasit ne?
Değil, böyle antrasit gibi. Böyle siyaha yakın ama yok.
Siyah, mavi mi? İşte öyle bir sanki.
Tam mavi değil. Yani siyaha yakın, böyle koyu grimsi siyah.
Evet. Tam düz siyah leke de değil.
Değil.
Normal düz plastik de değil. Yani alımlı bir hali var değil mi? Aslında kaba değil yani, böyle arazi kabalığında değil yani.
Değil, değil. Bir de tabii bu renk de şimdi çok dikkat çekiyor.
Evet.
Şimdi bunu başka bir renkte görsek belki bu kadar hani tasarım üzerinde konuşmaya <laughs> gerek kalmaz deriz ama hani
Tabii tabii. <laughs> Gri alsam mesela bu kadar enteresan gözükmeyebilir tabii yani.
evet ya bu e, metalik piton sarısı diye geçiyor.
Ton sarısı.
Piton sarısı.
Böyle güzel bir renk ve bayağı da dikkat çekiyor. Tasarımda bazı farklar var arkadaşlar. Öncelikle bu ızgara yine tabii bildiğimiz Audi ızgarası, altıgen formlu. Ama S-Line'de ve Advanced donanımında daha farklı bir desen var. Burada biraz daha böyle e, bence daha agresif duran bir desen var.
Evet, bayağı açıklıkları ne kadar fazla değil mi?
Evet.
Buradan benim elim geçiyorsa başka bir şey de geçer mi diye düşünüyor insan değil mi? Eskiden ne kadar korumalıydı değil mi ızgaralar?
Evet.
Şimdi daha açıkta çünkü daha verimli olmak için daha fazla havaya ihtiyacı var motorun.
Hı hı.
Daha ne diyeyim, radyatörleri mesela daha düzgün bir ısıda tutması gerekiyor. Artık böyle.
Zaten eski ilk nesil A üçün ızgarasını hatırlıyorsunuz, yani şu kadar bir ızgara.
Evet. Aa, evet evet. Küçücüktü ızgarası.
Evet.
Ondan sonra ikisini birleştirdiler. Bu devasa ızgaralara geçtiler.
Burada da tabii ızgara görünümlü detaylar var ama bunlar dekoratif. Yani evet, burada bir hava kanalı yok arkadaşlar ama güzel duruyor. Yani
Muhtemelen bir sonraki A üç neslinde olacaktır. Orada aerodinamik olarak oraya da işleyeceklerdir.
olabilir.
Hazırlığı.
Siyah renk logolarımız var. Bu da bence güzel. Çünkü genelde ben zaten logoların böyle çok fazla ön plana çıkmasını çok sevmiyorum. Audi logosu da büyük bir logo.
Evet.
Böyle siyah olması bence bu otomobile yakışmış.
Yeni mesela bende e, bu hafta Q dört e-tron vardı. Gördün galiba sen otomobili.
Gördüm, evet.
Onda mesela bu e, tamamen tek parça bir plastik. Altına muhtemelen radar vesaire bir şeyleri gizlemişler. E, yani nasıl denir ona? Cam değil de plexiglass gibi bir şey yapmışlar ama bu logonun mesela şu üç boyutlu hali bence daha güzel.
Daha güzel. Bir de zaten
Bunu yavaş yavaş kaybediyoruz bu arada yani. üç boyutlu logolar artık kalmayacak herhalde hayatımızda.
evet, özellikle bu aydınlatmalı logolarla birlikte o güzellik, o detay yok oluyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Farlarımız Matrix L E D farlar arkadaşlar. Çok güzel aydınlatıyor.
Audi'nin Matrix'leri çok güzel aydınlatmıyor mu ya?
Çok iyi, çok iyi.
Çok güzel çalışıyorlar.
Evet.
Bazıları çok kötü çalışır. Daha da kötü çalışmaz da oraya buraya ışık verirler. Biraz rahatsız ederler sizi. Audi evet, <laughs> evet, evet.
Ben onları takip ederken biraz dikkatim dağılıyor. Yani gece sürüşlerinde mesela geçen, şimdi bir marka vermeyeceğim. Başka bir markanın bir otomobili kullanıyorum, bir S U V'unu kullanıyorum arkadaşlar. Gece karanlık bir ortamda ve sürekli bir yerler aydınlanıyor, kararıyor. Karşıdan bir otomobil geliyor, orası kararıyor. Ben sürekli onu takip etmekten böyle yola bakamadım.
<laughs> Kararan yere bakıyorsun değil mi?
<laughs> Tabii.
Karan ne var orada acaba diye.
Evet.
Güzel çalışıyor ama Audi'ninkiler.
Güzel çalışıyor. Şu detay da bence güzel olmuş. Bir kişiselleştirme seçeneği sunuluyor. Bu bölümü, yani gündüz aydınlatmalarını üç farklı şekilde yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, istediğinize göre e, orada da üç tane var ama zaten hayır, bir kere bir seçeneği yaptık ve ona devam ediyoruz.
Sen tabii alışıksın buna Mini Countryman'den dolayı. Değiştirdin mi hiç aldığından beri? İşte.
Aslında hani bunu ilk alırken e, seçenek olarak sunsalar ben bunu istiyorum desen de olur.
<laughs> Fabrikadan öyle gelse mesela değil mi?
<laughs>
Ya bilmiyorum yani o günkü moduna göre mesela işten çıktın, sinirlisin, o yüzden böyle çatık kaşlı bir gündüz farı mesela <laughs> kullanacaksın. Millet anlasın diye.
Hatta bunu kendi yapacak değil mi?
Tabii tabii tabii.
Araca binerken algılayacak seni.
Senin böyle nabzına göre falan böyle şey yapacak, kırmızı yapacak onları.
Bak bunu Çinliler kesin yapar.
<laughs> Yakın.
<laughs> Olabilir.
Belki yapmışlardır, haberimiz yoktur yani.
Jantlarımız on sekiz inç arkadaşlar. Lastik boyutu neydi sen?
iki yüz kırk beş kırk beş on sekiz.
Evet, bunu ezberlemiş arkadaşlar.
Değil, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş kırk beş on sekiz.
Evet. Ben demin burada lastik boyutunu arıyordum.
<laughs>
Bayağı ezberlemiş lastik boyutunu.
iki yüz yirmi beş kırk beş on sekiz.
Ee, aracın yüksekliği şasiden bir buçuk santimetre fark ediyor. Ama lastik boyutundan da bir buçuk santimetre kadar daha fark ediyor. Toplamda üç santimetrelik bir fark var Sportback'e göre.
Evet. Bir de şu tavan rayını da ekledim mi muhtemelen bir Sportback'le, mesela S-Line bir Sportback'le yan yana koysan daha iri gözükebilir.
Evet. Tabii.
Birazcık belki S U V gibi gözükebilir yani.
Evet. Bu arada mesela S-Line Sportback biraz daha kaslı duruyor.
Evet.
Ama bu otomobilin de şu çamurluk dodikleri falan güzel olmuş. Daha güçlü görünmesini sağlıyor aracın bence.
Yani işte crossover istiyorsun ama Q iki zaten bitmek üzere.
Evet.
Hatta bitmiştir belki üretimi. E, Q üç birazcık büyüdü artık. Eskisi gibi e, kompakt bir crossover kıvamında değil artık, daha S U V'vari bir otomobil. O arada bir çözüm işte Q ikinin yenisi çıkana kadar muhtemelen. E, araya güzel bir çözüm bence.
Bu arada fark ettiğiniz gibi bu araçta bir cam tavan yok arkadaşlar. Ama opsiyon olarak sunuluyormuş. S-Line'da cam tavan standartmış ama bu versiyonda opsiyon olarak tercih edebiliyormuşsunuz.
Aralarında da zaten kaç? yüz bin lira mı fiyat farkı?
yüz otuz bin lira fark var. Yani S-Line
E, o cam tavan da o zaman seksen dokuz bin lira falan demek ki yani buradan hareketle.
<laughs> evet.
<laughs>
Ee, S-Line bu araçtan yüz otuz bin lira daha yüksek fiyatlı. Hemen fiyatını söyleyeyim. Allstreet üç buçuk milyon lira civarında bir fiyatla sunuluyor. Ee, S-Line'da üç milyon altı yüz otuz bin lira, altı yüz kırk bin lira gibi bir...
Audi A üçten bahsediyoruz. bir buçuk litre benzinli motora sahip olan bir Audi A üç ve kaç?
Evet. Evet.
üç altı yüz.
Ne kadar üzücü değil mi?
üç milyon altı yüz bin lira.
Evet.
Güzel. Güzel.
Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar, biz birlikte dergi yaparken fiyatlar böyle on dört on beş bin lira seviyesindeydi.
Evet. Tabii tabii. Bir yükselirdi böyle. yirmi bin lira üzerine çıktı her şey böyle bir kavrulurdu ortalık falan ama şu anda güzel.
<laughs> Evet. Şu an milyonlardan, üç milyonlardan, beş milyonlardan konuşuyoruz.
Ama benim babam mesela iki milyar sekiz yüz bin liraya Renault on dokuz almıştı.
iki milyar.
<laughs> iki milyar, iki milyar sekiz yüz milyona Renault on dokuz almıştı.
<laughs>
<laughs>
Evet. E, ön taraftaki durum bu şekilde arkadaşlar. Bir de arkaya bakalım kısaca. Çünkü orada da yine güzel birkaç tasarım detayı var. Ondan sonra da sürüşe geçeceğiz. Sürüşle ilgili detaylardan bahsedeceğiz. Çünkü bu aracın yay ve amortisör ayarlarında da ufak tefek güncellemeler yapılmış.
Sonuçta her caddeye uygun olacak yani.
Evet.
Ama arkaya geçiyoruz.
Arkaya geçiyoruz. Önde olduğu gibi bence arkada da bayağı fark var tasarım olarak.
Evet, rahatça belli oluyor. Yani şu alttaki siyah bölüm. Eskiden siyah tamponlu otomobiller vardı. Mesela artık yok değil mi? Siyah tamponlu otomobil var mı?
Var.
Boyasız tamponlu ne var?
Var. Honda Jazz. Crosstar.
Honda Jazz'ın Cross Star, o da cross olduğu için aslında.
Crosstar'ın arka tamponu. Evet evet.
Ama yoksa standart olarak siyah plastik tamponla gelen bir otomobil artık yok herhalde.
<laughs> Yok, ben hatırlamıyorum.
Egea'nın bazında yok, Clio'nun bazında yok. Ondan sonra ne var başka? Mesela Dacia Sandero'larda vardı. Onlar da herhalde boyalı tamponla geliyor.
Evet.
Bu crossover'lar sayesinde siyah tampon tekrar <laughs> havalı bir şey oldu.
Geri geldi. Ama bu siyah da yine boyalı siyah.
Evet, bu da boyalı siyah tabii.
Evet.
Tabii.
Yani tabii daha güzel görünüyor baktığımızda.
Şey,
Yani crossover olduğu için bence böyle detaylar insanın gözüne daha hoş geliyor.
sanki bir koruma hissi varmış gibi değil mi? Şu aslında bir plastik. Tabii alüminyum.
Çizilmesini de istemeyiz aslında.
Gri gri bir plastik.
<laughs> Evet.
Evet değil mi? <laughs> Sen bir yandan korumaya çalışıyorsun gibi bir yandan ama onu korumamız gerekiyormuş gibi.
Yukarıda şöyle gövde rengi bir spoilerimiz var. Bence güzel duruyor. Hafif böyle ducktail tarzı bir <laughs> yükselti var burada.
Artık aerodinamik olarak çalışması gerekiyor ya bunların tabii.
Evet.
Böyle daha verimli olması gerekiyor. Demin konuştuk ya uzun yoldaki yakıt tüketimiyle vesairesi için de gerekiyor zaten hatchback otomobillere.
Stoplarımız güzel. Ben bu Audi'nin yeni stop tasarımını beğeniyorum. Böyle üç boyutlu bir hissiyatı var.
Burada da galiba vardı değil mi ayarlama? Yapam yapabiliyor muyum? Bazı Audi modellerini yapıyorsan bunda yok galiba.
Burada yok.
Bunda
Bu sabit. Bunun dışında alt tarafa baktığımızda da yine öndeki gibi gümüş renk detayları görüyoruz. Ama tabii bunlar da senin söylediğin gibi koruma amaçlı değil.
değil. Süs.
Yani çok aslında çok kolay çizilecek parçalar.
Evet.
Ama e, tasarım olarak bence aracı güzelleştiriyor.
En azından artık e, sahte egzozlar yok. Eskiden vardı ya bir ara bir moda oldu böyle krom krom garip garip egzoz varmış gibi.
Ha evet. Hı hı. Boyutlardan bahsetmedik. Araç zaten gördüğünüz gibi A üç Sportback üzerine geliştirildi. A üç Sportback temelli bir otomobil. Bu yüzden arka koltukla bagaj hacmi birebir aynı.
Evet.
Orada bir fark yok. A üçü muhtemelen birçok kez izlemişsinizdir. Ee, arka koltuk birebir aynı. Bagaj da üç yüz seksen litre. Şöyle açalım. Elektrikli bir bagaj kapağımız var. İçerisinde çok fazla detay yok. Ama bence kullanışlı bir bagaj. Yani yüksekliği iyi.
Sahte zemini iki kademede konumlandırabiliyorsunuz. İsterseniz yukarıda konumlandırıp eşiği birazcık küçültebiliyorsunuz ve aşağıda ek bir saklama alanı elde edebiliyorsunuz. Sonuçta aslında Golf temelinden geliştirilmiş bir kompakt hatchback'ten bahsediyoruz. Öyle de kullanışlı var aslında.
Evet.
Güzel, ben bu arada hatchback bagajlarını severim. Yani tavan, daha doğrusu yukarıya kadar yükleme yapabilirsin. Rahatça arkalara bir şey atabilirsin. Sedan'dan daha çok kullanışla sahip yani aslına bakarsan bence.
Evet evet. Bir de yani içeriye ulaşmak daha kolay her zaman.
Evet.
Bir de bu araç aslında yükselmiş ama yani üç santimetre kadar daha yüksek diyoruz. Buna rağmen yükleme eşiği bayağı aşağıda. Hala aşağıda yani.
E, evet. Son dönemin tasarıma feda edilmiş kullanışlıkları açısından bakarsak modern bir otomobil için güzel.
Yani evet, yükleme ağzı da geniş. Bagajı beğendik arkadaşlar.
<laughs> Alırız.
Şimdi sürüşe geçelim çünkü az önce de söylediğim gibi aracın yay ve amortisörlerinde de ufak tefek dokunuşlar gerçekleştirilmiş. Bence bunun sebebi de aracın biraz yerden yükselmiş olması. Muhtemelen Audi Sportback'teki o çevik dinamik karakteri burada da korumak istedi ama
E tabi yerden yükseklik, ağırlık merkezi de yükseliyor vesaire.
evet.
Çok sallantılı bir araç haline gelebilir normal yayları, amortisörleri olsa. Geçiyor muyuz o zaman? Klima lazım çünkü bize.
Evet, yola çıktık arkadaşlar. Ne diyorsun kabine?
Kabinini ben seviyorum. Geçen gün bir önceki nesil A üç kullandım bir tane. İnce, incelemeler yapıyorum ya. Orada o, o onun ka- kalitesi bir değişikmiş ya o zamanlar. Sade bir kokpit. Düğmeleri var. Düğmelerinin dokunma hisleri çok güzel. Malzemeler.
Düğme burada da var canım.
Burada da var. Burada da var evet.
Yani biliyorsun şimdi düğmesiz bir sürü otomobil var.
Evet, evet.
Çok zorlanıyoruz yani onlarda.
Audi'nin hakkını o konuda yemeyelim evet gerçekten de. Mesela iklimlendirmenin tamamen fiziki düğmeli olması. Altta bir sürü düğmeler var yine. Bunların hepsini mesela yoldan gözünü çok ayırmadan çok rahat yapabilir. Değiştir mesela bakalım.
Hı?
İklimlendirme ısısını.
İklimlendirme ısısını.
Hı.
Şuradan şöyle.
Bak.
Evet, ulaştım. Hemen çıt çıt yapabilirim.
Evet. Aynen.
Bu çok kolay. Dokunmatik ekranlar üzerine, dokunmatik düğmelerle vesaire çok zor oluyor. Ama ben bu kokpitin kalitesini seviyorum.
Kalite güzel ama ben mesela bu versiyonda biraz daha renkli detaylar isterdim.
All Street'te özel.
Yani evet, çünkü dışarısı arabanın çok böyle göz alıcı. Sarı renkli kişiler en azından güzel olabilirmiş.
Ama şimdi yani şu kokpite de sarı, o şimdi şey yapmak istemiyorum da yani, <laughs> yani şu Alman soğukluğu, <laughs> şu Alman soğukluğu içerisinde.
<laughs> Olmadı mı ya? <laughs>
Yani benim bu kokpitte isteyebileceğim tek şey şuradaki Audi logosu yerine Quattro logosu mesela güzel olurdu.
Hmm.
Ama onun için bayağı bir, bir şey yapmak <laughs> lazım yani şimdi motoru değiştireceğiz zaten komple.
E tabii yani şimdi çekiş sistemini falan değiştireceksin, evet.
Onun dışında bilmiyorum ya, yani sarılar. Sen şey diyorsun tabii, biraz daha tarz bir otomobil olduğunu gösterseydi iç mekanında da.
Heh, evet, evet. Yani çok böyle e, cayır cayır yanan sarıdan bahsetmiyorum. Böyle küçük detaylar.
Opsiyon listesinde bir şeyler olabilir bu arada. Bir bakmak <laughs> lazım.
Evet.
Sonuçta premium hayatta şu koltukların bile eminim birkaç tane farklı renk seçeneği vardır. Onlardan seçebiliyorsundur.
Evet, zaten bu koltuklar bu S-Line'dan falan bayağı farklı.
Evet.
Çok sıradan gözüküyor bence. E, tamam çok konforlu, rahat ama o fazla sportif.
S line'ınki de birazcık şey ama ya. Lamborghini koltuğu gibi birazcık.
Evet. <laughs> Evet ama bence model gamındaki en böyle sıradan görünen koltuk bu. Ama konfor konusunda bir sıkıntı yok bence.
Vallahi oturma alanı güzel.
Rahat.
Şimdi desteği güzel. Hakkını yemeyelim.
Hı hı.
Benden daha geniş yapılılar bile rahat. Şimdi tabii Bahadır birazcık zargana formunda olduğu için <laughs> kendisi <laughs> koltuğu tam dolduramadığında şu anda bence laf ediyor koltuğa.
<laughs> Biraz zayıfım, evet.
Ben iyiyim. Benim için güzel yani.
Yok, rahat dedim, rahat diyorsun.
Ben... <laughs>
Ben görüntü olarak diyorum. Hani biraz daha yani aracın kapısını açtığında içerisi de böyle biraz albenili gözükse güzel olur.
Çünkü üç buçuk milyon lira değil mi? <laughs> Ya oraya geri dönüyoruz da.
Hah, evet, üç buçuk milyon lira veriyorsun.
Şimdi Almanya'da tabii muhtemelen bu otomobil işte normal bir Golf'ten birazcık daha pahalıdır. Audi olduğu için sırf. Birkaç yüz euro farklı. Yani canın onu istiyorsa onu alabiliyorsundur öyle çok da hayatından vazgeçmeden. Ama bizde üç buçuk milyon lira ya. üç buçuk milyon lira ne ya Audi A üç için? İnanılmaz yani.
Ama işte artık bütün fiyatlar yukarı taşındığı için hani orada artık biraz alım gücüyle alakalı bir durum ortaya çıkıyor.
Evet, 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 evet. Aralıklı olarak baktın mı fiyat bir anda inanılmaz geliyor ama şimdi baksak işte Mercedes A serisi, B M W bir serisi de eminim. B M W bir serisinin Gran Coupe'si hiç yanlış hatırlamıyorsam en son zaten o da üç buçuk milyon lira, dört milyon lira aralığında bir yerdeydi.
Bu fiyatlar. Evet. Yani premium'da fiyatlar böyle aslında.
Bir de ele-, elektrikliler birazcık algımızı bozuyor herhalde. Değil mi?
Evet, çünkü orada yüzde yirmi beş Ö T V oranımız var arkadaşlar.
Evet. Bu otomobilin yüzde yüzdür Ö T V'si muhtemelen.
Evet. yüz olmasa bile doksandır. Yani tam bilmiyoruz ama.
Evet.
Ee, ama tabii elektrikli otomobillerde o düşük Ö T V oranından dolayı çok makul fiyatlar karşımıza çıkıyor. Hatta bir ara yüzde ondu biliyorsun yakın zamana kadar.
Evet.
yüzde on Ö T V'li B M W i X bir satıldı zamanında biliyorsun.
Tabii bir milyon dokuz yüz bin liraya B M W X bir satıldı. Bundan yedi ay önceydi belki herhalde. Yani çok da öyle bir, bir buçuk yıl önce falan değildi.
Heh.
Ki bir buçuk yıl <laughs> bile çok geri değil ama <laughs> aslında. Ee, evet, kulağımıza ve tabii şimdi bu kadar şeyden vazgeçince dediğin gibi haklısın. Daha farklı bir şeyler de bekleyebilirsin. Ama şu direksiyon çok güzel değil mi? Şu B M W'nin o çok aşırı etli direksiyonları ya da ne bileyim Mercedes'in dokunmatik düğmeli, aşırı düğmeli, karmaşık direksiyonların yanında şu Audi'nin direksiyonu çok hoş değil mi?
Çok güzel. Güzel, hissi de güzel. Yani ağırlığı çok ideal bu otomobil için.
Bir de ben mesela Audi'nin bu ekranlarını da beğeniyorum. Aslında grafikleri ve menüsü çok yeni değil. Uzun zamandır kullanılan bir ekran.
Kullanılıyor, evet.
Evet. Ama hala modern görünüyor.
Hala modern gözüküyor. E, yeterince albenili bence. Kullanması rahat.
Evet.
Mesela çok fazla takılma vesaire bir şey yaşamıyorsun. Çok bir şey de aramıyorsun. Değil mi?
Evet, bulunuyor.
Bulabiliyorsun yani bir şekilde.
Dijital göstergemiz de güzel. Bunun zaten temasını değiştirebiliyorsun. Grafikler, rakamlar çok rahat okunuyor. Bence bu dijitalleşme kısmını Audi güzel oturttu.
Evet.
Tabii bunların da yenilenme zamanı yaklaşıyor. Çünkü şimdi çok yeni modeller çıkıyor. Özellikle elektrikli tarafta beklenti biraz daha yüksek oluyor. Sen en son elektrikli Q dördü kullandın sanırım.
Q dördü kullandım.
Oradaki ekran nasıldı?
Oradaki de buna benzerdi ama tabii biraz daha karmaşık bir grafik vardı orada. E, bu mesela daha hoş bir grafik. Yani daha rahat e, aradıklarını bulabiliyorsun. Tabii burada şimdi hani hangi modelden ne beklediğin vesaire bunlar biraz daha farklılaşıyor. Belki Q dörtten daha afilli bir grafik bekliyorlardır. E, buradaki de gayet sade. Sonuçta artık gösterge tabloları hayatımızdan <laughs> ayrılmak üzere olan <laughs> unsurlar değil mi ya? Artık yeni şu kadar şu kadar ekranlar var.
Evet, artık ekranlar var.
E, küçülüyor gitgide. Zaten bakacak bir şey de yok yeni elektrikli otomobillerde vesairelerde.
Hatta bence yakın gelecekte göstergeleri ön camdan okuyacağız.
O öyle olacak. Yani herhalde ya da ne bileyim ben beynimize mi aktaracaklar artık bir şey yapacaklar herhalde kafamıza bir çip takıp. Ee, bir şekilde sonuçta bu ekranlar geldi gidiyorlar. <laughs> Böyle söyleyebiliriz herhalde. Ama dediğin gibi Audi bence birçok ipin ucunu kaçırmadan makul bir şekilde güzel bir geçiş yaptı herhalde.
Evet, ben bir de e, bu kokpitte havalandırma menfezlerini de çok beğeniyorum. Böyle çok spor otomobil hissiyatı veriyor bana şu direksiyon iki tarafındaki <laughs> menfezler. Bu arada senin önünde de iki tane menfez var ama güzel gizlenmiş.
Evet, güzel gizlenmişler. Ben tam şu şekilde elimi tutabiliyorum orada mesela. Çok rahat bir soğutma sağlıyor. İkisi fazla yan yana gibi aslında ama bir tanesini birazcık kısarak herhalde çözüm üretilebilir ona da.
Evet. Küçük bir vites seçicimiz var arkadaşlar. Başlarda ben yadırgamıştım böyle küçük vites kumandalarını ama artık kullanışlı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü alandan güzel kazanıyorsun.
Tabii şuradaki ferahlığı çok güzel değil mi?
Evet.
Ama tabii şöyle elinizi vites kolunun üzerine koyup gezmeyi seviyorsanız <laughs> o artık yok.
<laughs> O artık yok arkadaşlar, evet. Burada bir kablosuz telefon şarjımız var. İki tane U S B C girişimiz var. Dediğim gibi teknoloji tarafında Audi beklentileri karşılıyor bence. Tabii şimdi artık bir uzaktan bağlantı beklentisi de var ya kullanıcılarda.
Evet.
Audi henüz onu veremiyor.
Daha henüz Türkiye'de başlamadılar galiba.
Başlamadı.
Ama başlayacaklardır herhalde de.
Ee, evet.
Şimdi başlayacaklar tabii eski otomobillere bu e, eski otomobilleri kapsayacak mı yoksa Mercedes'in yaptığı gibi belli bir tarihten itibaren mi olacak? Asıl mesele orada aslında bence bu tam olarak. Yani bir yaşındaki otomobil ya da altı aylık otomobilin o bağlanılabilirlik özelliklerine kavuşacak mı kavuşmayacak mı geldiği zaman.
Evet, yani tüm otomobillerde sunulması lazım, güncellenmesi lazım.
Evet.
E, demek ki e, orada teknik bir problem var.
Belki işte gelen multimedya sisteminin modüllerinden bir tanesi eksik ya da farklı e, onunla bir şey vardır, bir sınırlama vardır demek ki.
Olabilir. Evet. Motora geçelim. Sevdiğimiz bir motor, değil mi?
Evet.
yüz elli beygir gücünde bir nokta beş litrelik T F S I motorumuz var arkadaşlar.
Artık Evo modunda mild hibrit.
Evet, hafif hibrit. Hı hı.
kırk sekiz voltluk bir elektrik desteği var. Ee, yüz elli beygir aslında kulağa düşük gibi geliyor günümüz şartlarında ama <laughs> e, bence bu otomobile çok yeterli.
Bence bu motorun zaten çok güzel bir karakteri vardır, çalışma karakteri vardır.
Hı hı.
Alt orta devirden itibaren e, güzel bir şekilde tork üretir. Üstüne de üst devirlerde de hemen soluğu kesilmez mesela.
Evet.
Başarılı bir motordu ilk günden bu yana. Hatta bu motor bir dört T S I'nin yerine gelmişti, bir beş T S I. İlk günden beri A C T'ye de sahip, bir iki silindirini kapatabiliyor.
Kapatabiliyor.
Çok da teknolojik motordur. Yani bu son nesline ulaşmadan önce bile teknolojikti.
Bence Volkswagen grubunun en iyi motorlarından biri bu.
Evet, evet, evet kesinlikle.
Bir de tabii şanzıman tarafı var.
Ve
Burada da bir S-Tronic'imiz var, yedi ileri. Çift kavramalı. Ee, o da evet, kendini kanıtlamış bir şanzıman.
aslında Volkswagen D S G'sinin adı değişmiş hali.
Ee, çok hızlı vites değiştiriyor. Düşük hızlarda eğer trafikte çok kalırsanız biraz şıkır şıkır sesler yapıyor. Artık bunu da biliyorsunuzdur.
Birazcık dikkat etmek gerekiyor kullanımına yani. Ee, sıkışık trafikte. Dur kalkta yokuş çıkarken mesela birazcık önünüzde mesafe bırakmanız gerekiyor.
Hı hı. Ama güzel bir şanzıman.
Ama karşılıkları çok güzel değil mi şanzımanın?
Çok.
Hatırlıyor musun ilk D S G kullandığın zaman? Benim mesela aklımda Golf beşin iki litre T D I motorlu bir örneğinde kullanmıştım. Ama ıslak kavramalı altı vitesli D S G'ydi.
Hmm, olabilir.
Bir yerde bir hızlandım böyle, ışıktan kalktım ya da kavşaktan, e, yola katılıyordum. Nasıl vitesi değiştirdiğine şaşırdım çünkü gösterge tablosu yetişmiyor ve o zamanlar hatırla biz otomatik vitesli araçları kullanmamaya çalışırdık.
Tabii.
Ofiste kalsın ya da kim kullanacaksa kullansın diye. Çünkü çok hantal, keyifsiz otomobillerdi. Yani dört ileri vites otomatikler, beş ileri vites otomatikler. Bir Honda'nınki güzeldi o zamanlar. Ama bu D S G her şeyi değiştirdi baştan aşağı yani.
Değiştirdi. Sonra hatta bütün markalar D S G ile yarışacak şanzımanlar sunmaya çalıştılar. Kimisi başarılı oldu. Bence daha iyilerini sunan da oldu.
Oldu.
Yani şöyle, çift kavramalı olmayıp daha iyisini sunanlar bile oldu.
Tabii tork konvertörü çok iyi otomatik.
Evet, üretimi şanzımanlar çok iyi.
Aisin, evet, Aisin şanzıman.
Tabii bu kombinasyon nasıl veriler karşımıza çıkarıyor ondan da bahsedelim arkadaşlar. Bu araç sıfırdan yüz kilometre hıza sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. Yani çok aslında performanslı bir otomobil değil ama güzel, evet.
Ama dokuz saniyenin altı yine de güzeldir ya.
Tabii günümüz şartlarını değerlendiriyoruz.
Tabii.
Aslında sekiz nokta sekiz çok iyi.
Ya şu elektrikliler olmasa sekiz nokta sekiz aslına bakarsanız bayağı spor otomobil kıvamında. Ama tabii elektrikler hayatımıza girdikten sonra o kadar güçlü <laughs> otomobiller var ki yollarda artık.
<laughs> Evet.
Birazcık değişmeye başladı denge. Çünkü ben sürekli videolarımda bunu söylüyorum mesela Türkiye şartlarına göre, Türkiye trafik ya da Türkiye araç parkına göre performans iyi diyorum ama bu değişmeye başladı bu elektriklerle birlikte aslında. yüz elli beygir böyle bir orta seviyelerde gibi değil mi aslında?
Evet, artık öyle oldu, evet.
<laughs>
Yoksa eskiden yüz elli beygirlik G T I'lar dolaşıyordu yani ve çok performanslı otomobillerdi.
Tabii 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 tabii. Ama mesela bu motorun en güzel yanı otoban performansı. Çok iyi değil midir mesela?
Çok iyi, bir de tüketim konusu da çok güzel.
Evet.
Özellikle uzun yol tüketimi çok başarılı. Eğer çok fazla trafiğe girmezseniz arkadaşlar tüketim değerleri böyle beş litrelere falan düşüyor. Hatta şu an bakalım, şehir içi ve uzun yol karışık bir kullanımda beş nokta dokuz litre olarak görünüyor. Yani şehir içinde kalırsan da altı buçuk yedi litre yakarsın.
Tabii.
Tabi burada mild hibrit nasıl kullanacağınızın da birazcık önemi var. Mesela şehir dışındaki tüketiminizi mild hibrit'i kullanırken, yani aracın süzülmesini sağlarsanız, motor kapalı kalırsa orada tüketim bayağı bir düşürebiliyorsunuz. Size kalmış yani birazcık aslında nasıl tüketeceği.
Evet. Ve tabii ki e, bizim asıl merak ettiğimiz konu aracın sürüşü nasıl, süspansiyonları nasıl? Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi araç biraz yüksek arkadaşlar. Şimdi benim fark ettiğim bu araç Sportback'e göre, yani S-Line ya da Advanced Sportback'e göre biraz daha sert. Bana öyle geldi.
Evet.
Araç yerden yükselmiş ve bu dinamizmi korumak için de süspansiyonları biraz sertleştirmişler. Yani bu net bir açıklama yok ama bence böyle. Yani öyle hissettiriyor.
Ee, öyle ayarlamaları gerek. Ya en azından yayları sertleştirmişlerdir.
Evet.
Amortisörlere hiç dokunmadılarsa bile ki otomobil o yayların üzerinde çok fazla salınmasın, rahatsız etmesin. Mesela çapraz salınıma girebilirdi mesela o fazladan yükseklikle beraber.
Evet.
Bu da hiç Audi olmazdı yani <laughs> herhalde.
Bak mesela şurada e, zemin farkı var, kot farkı var ve orada araba çok esnemiyor.
Evet. Elde edilmesi gereken şey bu çünkü orada çok fazla esner, sonra bir de onu sönümlemeye çalışırsa bir noktadan sonra illaki tutuş da bozulacaktır. Daha da kötüsü mesela sen huzursuz olacaksın sürücü olarak otomobil o kadar sallanırsa.
Evet. Tabii. Bir güven veren bir yapısı var bu aracın bence.
Evet. Evet. Ya sonuç itibariyle bir yandan evet gayet güzel değil mi yol tutuş becerisi verdiği güven konusunda, ama öbür taraftan da bir arazi kimliği de herhangi bir şey olmadığını herhalde söyleyebiliriz.
Evet. E, doğru, evet. Sonuçta önden çekişli bir araç.
Evet.
Yani bozuk yollara girebilirsiniz, patikalara girebilirsiniz ama tabii şimdi bu aracın yüksekliğine, görüntüsüne güvenip de araziye girmemeniz lazım. E, bunun dışında e, biraz rüzgar sesi var. Çünkü tavanda barlarımız var arkadaşlar. Yol sesi de biraz alıyor ama tabii bu da hep lastikten kaynaklı bir durum, yoldan kaynaklı bir durum.
Evet.
Bununla ilgili çok net bir yorum yapmak biraz zor, doğru olmaz.
Ya on sekiz inçlik jantlar var sonuç itibariyle.
Evet.
Onlar da birazcık sesi yükseltiyorlar. Hoparlör gibi davranıyorlar. Ama sonuçta bir kompakt sınıf otomobil yani.
Evet.
Yani evet tam yine üç buçuk milyon liraya geri döneceğiz herhalde ama <laughs> eninde sonunda.
<laughs> Oraya dönüyoruz sürekli.
Ama öyle veya böyle bir kompakt sınıfa ait bir otomobilden bahsediyoruz aslında. Yani beklentinin de birazcık bununla şekillenmesi lazım.
Evet.
Üzerinde Audi logosu var, evet. Biraz daha farklı olabilir belki.
Bak gayet güzel dönüyor mesela.
Evet.
Yani yüksek bir gövdeye sahip olmasına rağmen çok güzel tutunuyor.
Tutunuyor. Bayağı güzel tutunuyor.
Evet.
X D S'si var tabii.
Evet.
Ee, çekişi tork vektörünü yapabilen, torku yani evet e, yönlendirebilen, virajın dışına doğru açılmanız yerine virajın içine doğru kapanmanı sağlayan.
Ön tekerlekler arasında.
Güzel, başarılı.
Genel olarak beğendik.
Evet.
Ama tabii dediğin gibi konu hep fiyata geliyor. O konuyu aslında biraz ayrı bir noktada tutmamız lazım artık.
Yani bunu da evet bunu da şöyle aslında değerlendirmek lazım. Masaya koyduğunuz anahtar en basit, en temeli. Onun üstüne işte Audi'nin güvencesi, Audi'nin sağladığı güvence, Audi markasının güvencesi, prestiji, bunların hepsini bir araya koyacaksın. Ne bileyim ben, servis mesela. Audi servislerine gitmek var vesaire vesaire.
Hmm.
Hepsini birleştirdiğinde onu karşılığına eğer alıyorsan senin için mantıklı oluyor zaten otomobil.
Evet. Teşekkür ederim Yalın.
Rica ederim. Ne demek.
Güzel bir sohbet oldu.
Benim kanalıma da beklerim.
İnşallah.
<laughs>
Bizim anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Otomobille ilgili aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.